Merhaba arkadaşlar, Bilişim Türkiye'den ben Tugay. Bugün sizlere 3 adet oyuncu bilgisayarı bakacağız. Bunlar notebook olacak. Hepsi burada sitesine girip oradan bakmayı düşünüyorum. Hemen girip bir bakıyorum. Fiyatlar nasıl? Dikkat edilmesi gereken noktalar neler? Bunlar hakkında birazcık bilgi vereceğim. Püf noktalara bakacağım arkadaşlar. Şimdi bakalım. Burada bilgisayar, tablet, oyun bilgisayarı. Buna girelim. İnternet sanki birazcık yavaş gibi bugün. Neyse. Fiyatı en düşük fiyattan itibaren sıralamaya alıyorum. Bu bakacağım bilgisayarlar 20.000 lira bandından başlayıp 30.000 lira bandına kadar olan seviyedeki bilgisayarlara bakacağım arkadaşlar. Hemen şu bilgisayara bakalım abi. Açalım. Bunu da açalım. Bunu da açalım. Neler varmış? Evet, fena değil. 2050 ekran kartı var. 12450H işlemcisi var. 8 GB DDR5 RAM'i var. Bu bilgisayar arkadaşlar ufak tefek oyun oynamak için, internette gezinmek için gayet yeterli bir bilgisayar. 2050 ekran kartı güçlü bir ekran kartı değil. Orta seviyenin de altında düşük seviye bir ekran kartı. Ama tabi bununla da oyun oynanabilir yani. Çok fazla oyun oynanmasa da yorumlarını da kontrol edelim. Performans olarak anlamanız için şöyle söyleyeyim. CS2 oynuyorum. Genelde 170 FPS'lerde dolanıyor diyor. En yüksek 210'u gördüm diyor. Aynen bu bilgisayarla LoL, CSGO o tarz oyunları oynayabilirsiniz rahatlıkla. Lenovo'nunkine bakalım. Aynı fiyat bandında. Aynı o da RTX 2050 ekran kartına sahip. Sadece bunun işlemcisi Ryzen 5 7500. Olur, bu da güzel. Bu da fena değil. Bunun da özellikleri muhtemelen birbirlerine yakın. Bu bilgisayara bakalım. Bu da 2050'li. Aynı. 12450. Zaten bunların genellikle bütün sistem özelliklerinin çoğu aynı oluyor. Hiçbir fark yok. Birazcık daha üst seviyelere çıkalım. Yani en azından 3050, 3060, 4050 ekran kartlı olursa bir tık daha iyi. Mesela arkadaşlar 2050'li o bilgisayar almak yerine 3050'li bu bilgisayar almak daha mantıklı bence. 12500H işlemcisi var. RTX 3050 ekran kartı var. Yalnız 3050 RTX birçok ekran kartı var arkadaşlar. Bunun watt değeri bizim için önemli olan. Burada herhangi bir satıcı bilgi vermiş mi watt değerine alakalı, ona bakalım. Şöyle bir kontrollerimi sağlayayım aşağı doğru.
Burada herhangi bir bilgi yok. Bilgisayarda kötü olan DDR4 RAM varmış. DDR5 olsa daha güncel olurdu. 12. nesil işlemci ürünümüz var. 3050 ekran kartımız var. Watt değeriyle alakalı ben göremedim arkadaşlar. Bir bakalım sormuşlar mı? Ekran kartının watt değerleri kaç diye. DDR4 mi DDR5 mi? DDR4 demiş. Ekran kartı watt değeri kaç? Ürün ekran kartı watt değeri 95 watt demiş. Tamam, bu gayet güzel bir watt değeri 3050'de. Bayağı oyunda işinize yarar arkadaşlar. Sizi üzmez bir bilgisayar. Yani fiyat performans açısından 20.000 lira bandında bu laptop alınır abi. Birazcık daha şey yapalım, yükselelim. Bunda mesela ne gibi özellik var? Ryzen 7 6800H var bu bilgisayarda. Fiyatları da birbirlerine yakın. Hemen kısaca bunları da bir kıyaslayalım. Şu Victus'a da bakalım. Şimdi hemen kontrol edelim. Ryzen 7 6800H var. DDR5 RAM mi? Ona bir bakalım arkadaşlar. Evet, DDR5 RAM. Yani diğer baktığımız bilgisayara göre arkadaşlar bu bilgisayar çok daha mantıklı bir seçenek. Bir de ekran kartı watt değerine bakalım. Sormuşlar mı ya da yazıyor mu herhangi bir yerde. Aşağı doğru iniyorum. Evet, kaç watt? 95 watt. Tamamdır. Diğer bilgisayara göre bu bilgisayar almak çok daha mantıklı arkadaşlar. Hem DDR5 RAM var, daha güncel bir sistem. Hem işlemci daha iyi. 8 GB RAM var. RTX 3050 aynı. Ekran da aynı. 144 Hz. O bilgisayar da işimize yarar arkadaşlar. Bu bilgisayara bakalım. Ryzen 5 7535 HS 3050. Bakalım abi. Güzel. DDR5 RAM'imiz var bunda da. Bu da aynı muadilden, fiyatları birbirine yakın arkadaşlar. Bunlar özellik olarak ve güç olarak zaten birbirlerine yakın oluyorlar. 6 GB ekran kartı var. Güzel. Hemen watt değerini bunu da kontrol edelim. Bir tek bunun ekran herzi 120 Hz ve 250 nitsmiş arkadaşlar. Onun için bu arkadaşı daha çok tavsiye ediyorum. Hem 144 Hz hem de daha güzel bir panel o. Evet. Bunların içinden arkadaşlar bu bilgisayar daha mantıklı. Bu arkadaşa da bakalım. 5600H var. RX 6500 var. Güzel. Bu da fena değil arkadaşlar. Bu da güzel bir bilgisayar. Hemen DDR kaç RAM kullanmışlar ona bakalım. Evet, DDR4 RAM kullanmışlar. Bunu ben eliyorum arkadaşlar. Yıl artık oldu 2024. DDR4 kabul edilebilir bir teknoloji değil. DDR5 olmak zorunda bence. Hatta buradan direkt DDR5 seçeneği varsa arkadaşlar DDR5 seçeneğini seçeyim. Ona göre bakalım. Hızlı geçtim sanırım, göremedim. Burada yok. Burada ekran boyutu, SSD, işlemci. Allah Allah, RAM ile alakalı hiçbir şey yok mu burada?
Gerçekten inanılır gibi değil. Göremedim. Belki var, ben bulamadım. Her neyse. Önemli değil arkadaşlar. Bir de kendi deneyimlerimden bahsedeceğim arkadaşlar. Ben 17.3'te, 17'de, 15.6'da, 14 inçte, 13 inçte farklı notebooklar denedim arkadaşlar. Bence bir notebook'un olması gereken ekran ölçüsü 15.6. 17 inç çok büyük geliyor ve taşıması çok zor oluyor, ağır oluyor bilgisayar. 15.6'lar bence çok kabul edilebilir ve çok güzel. 14 inç ve 14 inçler, 13 inçler çok göz yoruyor arkadaşlar. Onları bu yüzden tavsiye etmiyorum. Şöyle arkadaşlar, bir de şu bilgilerden de size kısaca bahsedeyim. QLED teknolojisine geçildi. Artık QLED kullanılıyor bazı bilgisayarlarda, yüksek fiyatlı bilgisayarlarda. QLED'lerde belli bir süreden sonra ısınma fazla olduğu için yanmalar oluyor arkadaşlar. Ve QLED yanmasını firmalar garanti kapsamına sokmuyor. Onun için dikkat ederken eğer yani QLED bir ekranlı bir notebook almak istiyorsanız görüntü çok kalitesi çok güzel. Gerçekten ben kullandım. Harika bir kalitesi var. Ama gözü de inanılmaz şekilde yoruyor uzun saatler kullandığınız zaman. Öyle de küçük bir bilgi vereyim size. Ben olsam IPS panel kullanmayı tercih ederdim arkadaşlar. En az da 2K çözünürlükte bir ekran olmasını tavsiye ederim. Hertz olarak da 144 Hz üstü herhangi bir hertz olması yani dezavantaj yaratmaz. 144 ve üstü olursa çok çok süper olur arkadaşlar. Ama 15.6 bence notebooklarda en ideal notebook boyutu. Ben olsam o şekilde kullanırdım ve o şekilde alırdım. Ayrıca bir diğer nokta, önemli nokta arkadaşlar, klavyenin ışıklandırması da çok önemli. Bazı arkadaşlar dikkat etmiyor buna. Akşamları bilgisayarı kullanırken inanılmaz zor oluyor arkadaşlar. Karanlık bir ortamdaysanız klavyenin ışıklı olması hayat kurtarıcı. Onun için bu basit denklemleri de her zaman aklımıza getirelim bilgisayar alırken. Şöyle ki en önemli noktalar dediğimiz gibi DDR5 RAM olması güzel, avantajlı, mantıklı seçim. Ekran kartı watt değeri aynı ekran kartı olabilir, ucuz diye 45 watt olabilir, 65 watt olabilir, 90 watt olabilir. 4060, 4070 üstüyse eğer bilgisayar, alacağınız bilgisayar. Yani watt olayına çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Watt'ı yüksek olması performans açısından en iyi olması anlamına geliyor. Çok daha güzel oluyor. Kasasını da, bilgisayarın kasalarına dikkat edin arkadaşlar. Tasarımı, dizaynı, soğutma fanlarının konumlanması, bunlar çok önemli unsurlar. Çünkü notebooklar acayip ısınıyor. Onun için bunlara da çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Dediğim gibi zaten alacağınız bilgisayarın incelemesini ilk önce YouTube'dan izleyin arkadaşlar. Kafanızda bir proje, bir olay oluşsun. Ona göre siz de araştırın. Ondan sonra bu dediğim tiyoları da dikkate alarak bilgisayarınızı gönül rahatlığını alabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim orta segment bilgisayar bakmamıza. 4600 var. 3050 yok, fiyat çok yüksek. Olmaz. 3050'den artık geçelim arkadaşlar biz bir 3060'a. Hatta 4050 de bizim işimizi gayet görür. DLSS 3 var. Ve çok oyunlarda çok büyük bir fark yaratıyor arkadaşlar bu. Hemen kontrol edeyim. Şu bilgisayarda görmüştüm. Evet arkadaşlar, bu bilgisayar fena değil. 16 GB RAM var. Bakalım hemen özelliklerine. DDR kaç RAM kullanmışlar. Evet, beklediğim gibi DDR4 kullanmışlar. Çünkü fiyatı uygun tutmak için. 4050 güzel bir ekran kartı ama ben olsam bu bilgisayarı almazdım arkadaşlar. Hemen devam edelim buradan bakmaya. Excalibur'a bakalım. Casper'da sevdiğim bir nokta var arkadaşlar. Casper'da fiyat performans odaklı bir notebook üretiyor ve gayet de kaliteli güzel bilgisayarlar yapıyorlar, tasarlıyorlar. Bunda da DDR4 RAM kullanmışlar. Onun için bunu da eliyorum arkadaşlar. Çünkü yani DDR5 RAM olması megahertz olayı ve dual channel kullandığımız zaman 4050 bile ekran kartı olsa bize performans anlamında çok büyük artıları oluyor oyunlarda FPS olarak. Onun için aramalarıma devam edeceğim. Evet. Bu 4050 ise çok tatlı. Evet. Bu olur arkadaşlar. Bu DDR5 olması lazım. Sanki daha önce ben bu bilgisayarı inceledim çünkü. Hemen aşağı doğru iniyorum. Evet, DDR5 RAM'i var. 4050 ekran kartı var. İşlemcisi çok güzel ve 5600 MHz RAM'leri var. 10 numara 5 yıldız. Hemen watt değerini sormuşlardır diye düşünüyorum. 115 watt çok iyi arkadaşlar. Bu notebook'u gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. HP'nin Victus serisi. Kendim de ben bu bilgisayarın bir benzerini kullandım. Bir eski versiyonunda. Soğutması gerçekten çok güzel arkadaşlar. Notebook ısınmıyor desek yeridir. 10 numara bir bilgisayar. Bunu da kapatıyorum. Bu ama favorilerimizden bir tanesi. 30 bin liraya kadar bir bütçem olsa ben giderim bu bilgisayarı alırım arkadaşlar. Ayrıca de 30'a tamamlamak için bir tane de 16 GB RAM eklerim bu bilgisayara. 32 GB RAM yaparım. 10 numara 5 yıldız olur. Bizi üzmez. Bakalım. Devam edelim. Acer'ın var bir tane notebook'u. Ona bakalım.
30 bandında IdeaPad varmış bir adet. Bu işimize gelmez. Bu iş istasyonu, iş bilgisayarı tarzında bir sistem. Evet arkadaşlar, bunlara da bakalım. Evet, neymiş? Tamam, güzel. Ryzen 5 7535 HS 165 Hz. Oo, güzel. 4050. Ekran çözünürlüğü çok güzel arkadaşlar bu bilgisayarın. Bir bakalım, bir inceleyelim bu bilgisayarı. Ben bu bilgisayarı ilk defa görüyorum uzun zamandan beri. 4050 6 GB var. Bakalım watt değeri. MUX Switch güzel. MUX Switch de var. Harika. 1x16 varmış. 32'ye yükseltebiliyoruz. Süper. Ondan sonra vay. Ekran kartına verebildiği watt max watt 140 wattmış. Arkadaşlar gayet iyi. Gerçekten bu bilgisayar gerçekten iyi. Hemen kontrol edelim. Değerlendirmelerini de bir göz önünde bulunduralım arkadaşlar. Evet, tasarım olarak ben beğendim gerçekten. Güzel. Hemen şöyle küçük bir arkadaşımızın bir yorumunu okuyalım. Hemen şu yoruma bakalım. Ben bilgisayar teknikeriyim ve şu ana kadar aldığım en iyi bilgisayar bu. Bu kadar seri çalışan bir laptop göremezsiniz ve bataryası da diğer oyuncu laptoplarına göre daha uzun gidiyor. Ben 6 saat ekran süresi gördüm ve 135 şarjım vardı. Hala siz düşünün artık demiş. Evet, katılıyorum arkadaşa. Yani bilgisayar gerçekten özellikleri güzelmiş. Dediğim gibi arkadaşlar, günün sonunda hemen Excalibur'u da inceleyelim bence Vestel'in. Vestel'in diyorum, Casper'ın. Hemen bakalım. 12450 H Intel bir sistem var. 32 GB RAM var. 1 TB SSD'si var. Güzel. Şu anda görüntü imaj olarak bize güzel yansıttı kendini. Hemen teknik detaylara girelim. Aşağı doğru iniyoruz. RAM olayına bakalım. DDR4 RAM kullanmışlar. Sınıfta kaldı arkadaşlar. Eliyorum. Ve bugünün kazananına geliyorum arkadaşlar. Hemen kontrollerimi sağlıyorum. Arkadaşlar bu iki bilgisayardan bir tanesini tercih ederdim. Ben daha önce bu bilgisayarı tercih ettiğim için değişiklik olsun diye bu bilgisayarı tercih ederdim arkadaşlar. Bayağı da güzel, yakışıklı duruyor bilgisayar. Soğutma kısımları çok güzel duruyor. Yorumlar da fena değil. Güzel arkadaşlar. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Size küçük teknik bilgiler aktarmaya çalıştım. Umarım yardımcı olmuşumdur. Kanalıma abone olup beni like'larsanız, bir de yorum yaparsanız harika olur arkadaşlar. Görüşmek üzere. Daha engin, daha güzel videolarla bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.